Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yay, oğlak, kova, balık burçlarının enerjilerini anlatacağım. Ee, ve bu sefer bir değişiklik yaptım. Malum sebeplerden dolayı Ekim ayını yükleyememiştim. Ee, şimdi kahve kanalına ayrı, buraya ayrı yüklemektense bu şekliyle dedim tadından yenmesin, biraz da değişiklik olsun, bu kanala yükledim. Hadi bakalım, inşallah güzel enerjileriniz çıkmış olsun. Güzelleri aldık, kabul ettik deyiniz zaten. Ee, ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımın hepsi bu videonun altında bulunmakta. Ee, Neslihan Şirin Kuşlar'dan almak isterseniz yine sosyal medya hesaplarım dediğim gibi WhatsApp numaram da burada videonun altında. Özel danışmanlık isterseniz aynı WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Ee, Instagram hesabım özellikle Neslihan Şirin'e. Orada bir hayli aktif olarak daha fazla bulunuyorum ve orada da sizleri bekliyor. Evet efendim, beni ilk defa izleyenler için ben Neslihan Şirin ee, ve aileme katılmanızı çok istiyorum. Abone ol tuşuna, bildirimleri açın. Çoğu insan bana diyor ki Neslihan abla bildirimler kapalı. Yani açıyoruz yine bildirim gitmiyor. Ben bu zaten bu YouTube'un e, neye neyi önerdiğini, neye göre önerdiğini hiç bilmiyorum. Evet, izlemeler güzel olsa bile önermeyebiliyor bazen. Siz en iyisi bildirimleri açık tutunuz. Dediğim gibi özel olarak baktırmak isterseniz ben anahtar deliğinden böyle bakacağım içeriye doğru, ince detay öğreneceğim derseniz de yine özel danışmanlık için aynı WhatsApp numarasına bu videonun altındakine yazabilirsiniz. Şimdi yaylar buyursunlar efendim. Şöyle bir kolları sıvayalım ve yay burcumuza bakmaya başlayalım. Nasıl nasıl olacakmış Ekim ayının e, birkaç gününü geçirdik ama en azından koca bir ay var önümüzde. Evet efendim. Şimdi Ekim ayının başlarında eh, bir kurtarma operasyonu gerekiyormuş. Ekim ayının başlarında kılıç ikilisi çıktı. Bu da ne demektir? Biraz böyle e, gerçekleri görememe, kuşkularda kalma ve ikilem çıkıyor. Yani bu ne demektir? Ay kartı, bir ikilemler, gerçekleri görememezlik e, ve kılıç ikilisi bize böyle hayatın durduğunu, kararlarımızı veremediğimizi e, gösteriyor. Bu arada bir rüzgar sesi duyuyorsanız fan, laptopun fanı e, bu arada yüklemeye çalışıyor <laughs> şey YouTube'a bir şeyleri, videoları, o yüzden böyle vuu diye bir sesler çıkıyor. Evet, e, Yay burcu, burada gerçekleri gör diyorum. Bu kartlar uyarıcıdır. Hayatı durdurma, tam gaz hayata devam et, gerilme. Senin gözünde, bakış açında bir böyle şey var. E, İleriye doğru bir yenilik var. Yeni bir hayat var. Delilik gibi. Zaten yaya uygun bir şey bu. Delilik, yenilik, evet. Ve e, burada ay sonuna doğru, Ekim ayı sonuna doğru maddi manevi bir bunalım olabilir ya da bir hastalıkla alakalı bir olaylar olabilir. Bir şeyleri böyle zorla götürmeye çalışıyormuşsun. Onu bırak. Bak kurtarma operasyonunda ne çıktı? Harikulade mutluluk, aşk okları, titreşimler. Evet, aldınız, kabul ettiniz. Kusura bakmayın, yaylara bir tane daha kurtarma operasyonu çekeceğim. Çünkü ben de yükselen yay olaraktan şu anda bir şoke durumdayım. Hemen bir bakayım. Neden bu bunalımlar? Neden? Neden? Kurtarma operasyonu. Evet, bu bunalımlar e, balık, yengeç, akrep. E, burada bir insandan dolayı olabilir. Bir kardeş, bir partner ya da bir e, akraba gibi gibi ya da taşınmadan dolayı böyle bir bunalımlara girebilirsiniz. Bir değişiklik yani hayatınızda bir yenilik yapacaksınız. Ben bunu çok aşırı derecede hissediyorum. Güzel, devletle ilgili bolluk berekettir ya Kupa Kralı. Aa, güzel mesajlar. Hadi bak, ay hep haberler, hep haberler, mesajlar. Evet, bakıyoruz. Hareketlenme, aksiyon başladı. Çok yakında hayrına olacak mesajlar alıyorsun. Etrafına dikkat et. Evrenin mesajları da sana yoğun şekilde geliyor. Bildiğim, bilmediğim, beklediğim, beklemediğim her yerden olumlu, harika ve hayrıma olacak şekilde mesajlar alıyorum. Hadi bakalım. Bildiğimiz, bilmediğimiz harika mesajlar bize geliyormuş. Ve bu arada ben her zaman için sizlere ne diyorum? Olumlu düşünün, iyimser yaylar. Olumlu düşünürsek her şey olumlu vaziyete geçermiş efendim. Evet, şimdi bakıyoruz bakalım. Bakın bir kere, bakın ben susayım, fincan konuşsun. Yurt dışı işleri, bir yollar ya da böyle bir şey ve anahtar kocaman, kocaman ev, araba, böyle bağıra bağıra, bağıra bağıra gelen bir şey var burada sevgili yaylar. Sevinç gözyaşlarınız var, tertemiz bir fal çıkmış, hepsi akmış gitmiş. E, raka, E harfi üç, otuz üç hatta, e, gözler var. Ay, Koç burcu'dan insanlar, koç kafası çıkmış. Bu bir liderliği de gösterebilir. S harfi var. Aa, çok güzel. Kuşlar, mantar, yeni hayat. Ay, mantar ev demektir bir de. Evet. E, dans eden insanlar. Böyle balık ama nasıl bir balık biliyor musunuz? Dil balığı olur ya, böyle yassa geliyor. <laughs> Çok güzel. Ya ben burada bakar mısınız? Hani sizlerin Artı çarpı böyle kuşlar, bir hayvanat bahçesi gibi artı çarpı hesap kitap işleriniz çok fazla. Birazcık böyle maddi anlamda bunalımlar yaşıyor olabilirsiniz. Yeni bir şeylere başlıyorsunuz, hayırlı olsun. Yeni bir şeylere başlıyorsunuz ama bakın bu hep yenilikler çıktı sevgili yaylar. Yani şimdi e, T harfi var. Üç rakamı yine yoğun çıkmış. Güzel haberler üst üste böyle. Bremen Mızıkacıları diye bir masal var ya, böyle tavuk, kuş, ördek üst üste <laughs> çıkarlar. Böyle çok güzel açıklık, M harfi çıkmış. Ee, A, A harfi de var. İki rakamını görüyorum. Böyle hep full bir şeyler anlatmak istiyor. Sanki yazı yazılmış ya içine. Yani tabii ki burada ben şekillere benzeterek baktığım için bir çifte göz var. Sizi gözetleyen, özleyen, özleyen özlediği yerde kalsın. Hadi bakalım. Bütün zaten akmış fincanın içine dilek tutuyoruz. Haydi bakalım. Dilekler de oluşuyor. Çok güzel bir U harfi var. E, at nalı çıkmış. Melek kanadı çıkmış. Ay ya size göstermem gerekiyor yani. Melek kanatlarına bakar mısınız? Melek kanatları. Yani şu anda daha da belirginleşti. Altında da kocaman bir e, şey at nalı. Şanslısınız. Şu an Merkür retro var. Ekim ayının ortasına doğru etkileri var. Ama acayip bir şekilde e, yurt dışı ya da şehirler arası, yani uzak yolculuklar demek olan yayda e, böyle yabancı ülke bayrakları görüyorum yani. E, böyle ağız ağza vermiş kartallar. Kartal ya da e, kuş, muhabbet kuşu olabilir. Yani hani böyle e, yabancı devletlerde durur ya kartallar böyle. Yani böyle bir güç, güç, güç demektir. Güç, gücün birleşmesi. Birkaç kişinin gücünü birleştirip yani bir grup çalışmaları. Böyle bir şeyler olacak. Merak etmeyin. Evet, çeşme çıkmış böyle ip gibi akıyor ama artacak, artacak sevgili yaylar. Herkes bu, bakın karma e, demektir. Aslında bu bunalım hastalık karma. Karmayı gösterir. Yani herkes bu koronayı bile gösterir. Dikkatli olun, aşı vurulduk diye orada burada gezmeyin. Ah çok gezen yaylar sizi. Sizi biz pandemide bile tutamadık evde. Aslanları, yayları, ikizleri tutamadık <laughs> evlerde. Evet. Ve burada Ee, yine bayrak devlet işinden güzel haberler, yardımlar, haberler. Gayet güzel efendim geliyor. Yollarınız açık. Bakın bu çok önemli. Hani ben burada yollarınız açık dediğim zaman aman da açık diye sevinin bence. Kafadan söylemiyorum. Bazen öyle böyle şeyler çıkıyor ki hiçbir kötücül bir şey görmedim. Kartlarınızda gayet normal Ekim ayını güzellikle geçireceğinizi gösteriyor. Geldik sevgili Oğlak Burcumuza. Hadi bakalım.
Evet, bunu da karıştıracağız. Şimdi sevgili Oğlak Burcumuzun hemen bakıyoruz bakalım. Güzel para prensi. Evet, bu da güzel. Arı gibi ay bu hiç güzel değil. Bu hiç güzel değil. Grup çalışmaları ve şoklama bir haber. Grup çalışmaları ve şey çıkıyor burada. Ee, yeteneklerini konuşturduğun grup çalışmalarıyla birlikte yeteneklerini, takdir, teşekkür aldığın bir zaman dilimini gösteriyor. Bu zaten e, şok haber, e, oğlakların karamsarlığından çektiği bir olay. Böyle her zaman tetikte bekliyor, huzursuz bir burç olduğu için. Hiç sizi ilgilendirmeyen bir şey. Bakın grup çalışmaları ve başarı, takdir, teşekkür var. Hadi bir tane çekelim, neden çıkmış? Hiç korkmayın. Mutluluk, süreklilik, güzel haberler. Aldınız, kabul ettiniz, fırsat fırsat üstüne. Güzele kilitliyoruz, bıraktık orada kaderi, unutun kule kartını. Unutuyoruz kule kartını. Ve burada bakın bir güzel teklif, bir güzel e, fırsat aldık, aldık, kabul ettik. Ve arı gibi çalışma gözüyle bakıyorsunuz. Arı gibi çalışma. Yeni bir şeylere başlama. Şimdi bu kartlar çıktığı zaman ben her zaman diyorum ki yenilik, işsizlere iş, aşsızlara aş, yeni bir fikir, yeni bir olay gibi düşünebiliriz sevgili Oğlak Burcu. Bakalım olumlama kartınızda ne çıkacak? Haydin bakalım. Ay mucize mucize üstüne mucize sevgili Oğlaklara. Mucize mucize üstüne mucize sevgili Oğlaklara. Haydi bakalım, haydi bakalım. Mucizeler size gelsin. Hemen okuyoruz. Ben bir mucizeyim. Yaşamımın her anında mucizeleri keşfediyor ve görüyorum. Bereket evreni sonsuz kudreti kişisel gücümü artırıyor. Mucizeler bana akarak geliyor. Çok güzel. Zaten mutluluk süreklilik çıktı. Bakın onca kartın içinden. Kule kartı kötü bir şey olsaydı şu iki güzel kart çıkmazdı. Onca kartın içinden biliyorsunuz bazen kurtarma yapıyorum. Üst üste olumsuzluk çıkıyor. Anında kart değişti. Güzellikler çıktı. Haydi bakalım. Evet, yeteneklerini konuşturacaksın, takdir alacaksın, şan, şöhret, ün, para. Aa, ay dileğin tutmuş. Ah, dileğin tutmuş. Böyle bir şey olabilir mi oğlaklar? Ben sizden çok seviniyorum şu an. <laughs> Evet, yani gerçekten neye tuttuysan, ne istediysen. Ah, bu Satürn e, oğlaklara çok ders veriyor, bu belli bir şey. Tepemizden inmiyor ama kalıcı bir şeyler veriyor. Güzellik veriyor, ödüller de veriyor ve oğlaklar da aslında şanssız demeyin. İnanın şanslıyız. Şanslısınız yani. Lütfen şanssızız falan demeyin ya. Şu söylemlerinizi bir değiştirin. Hayattan korkmayın. Bak aslan kafası bir cesaret. Aslan burcundan birileri olabilir. Üç tane üst üste anahtar.
Bir kalbiniz hop etmiş ama onu ben hemen indirdim aşağıya. <laughs> Kalbiniz böyle bir çarpmış, bir heyecan yapmışsınız. Büyük bir dünya haritası gibi gene böyle büyük bir, hatta bu dünya haritası değil, bu resmen Amerika kıtası, böyle Brezilya falan, hani Amerika kıtaları çıkmış, kıtaları bir, ama bakar mısınız? Yani aşmışsınız kendinizi, büyük düşünün anlamında olabilir bu. Ondan sonra evet, keçi kafası falan çıkıyor. Bunlar inatla ilgili bir şeyler. Güzel balıklarınız var. Dedikodu dedikodu. İki rakamı görüyorum. E, yine üç anahtar dedim. Bir değil, iki değil. Üç anahtar üst üste. Ve e, yine B harfi, A harfi, bir dakika, B böyle küçük B adında soyadında olabilir. S harfi, kaplumbağa çıkmış, ev, evle ilgili taşınma, işte olaylar kabuğu sırtındadır. Ev olarak e, spiritüellikte düşünülür. H harfi, H yani Hatay'ın H'si. Evet, böyle bir şeyler burada gözüktü. E, bakın. Şimdi hani rakam derseniz de ben burada zorla rakam çıkaramam ama iki ve üçü görüyorum. iki, üç. Taş çatlasın iki vakitiniz kalmış yani. Kasım gibi, yani bu Ekim'de olmazsa Kasım gibi dananın kuyruğu, hani ne bekliyorsanız haberler, işte önü açılacak. Büyük bir böyle bir değişim fırtınası esecek yani. Ya da işe başlangıç, yeni güzelliklere başlangıç. Dilek tutun bakalım. Ah oğlaklar, sizin de böyle bir kıskananlarınız olmazsa iki dileğiniz birden oluşuyor. Hane içinde bile kıskananlarınız var. Bir çatı çıkmış yani hane içinde. Yatan birileri varsa e, iyi olacak. Yani böyle hallice olacak. Evet. S harfi yine burada, bu ne ya? Bu ne yahu? dokuz rakamı böyle çevirince bir dokuza benzedi. Şimdi burada siz bir öncü burçsunuz zaten. Gerçekten bir fırsat yakalayacaksınız. Bir kapı açıyorsunuz. Hep böyle, hep sorumluluk sizde değil mi? Hep öncü siz oluyorsunuz değil mi? Bir şeyleri yapmakta. Yani gerçekten oğlaklar böyle bir şeydir. Aslında cesaretsiz değillerdir. Her şeyin öncüsü. Bir boğa çıkmış. Büyük bir boğa çıkmış. Gene siz bir öncü olacaksınız, lider olacaksınız. Kariyerde yükselme olarak bunu yorumlayabilirim. Evet, sizin de yollarınız açık ama gerçekten e, yine Balık ama bu var ya, bu kılıç balığı gibi keskin bir şekilde geliyorsunuz yani. Önünüze ne varsa, önünüze duran ne varsa biçiyorsunuz. Hani böyle artık tak demiş canınıza sanki de önünüze ne varsa o kariyer için, o statü için biçip biçip geçiyorsunuz. Bence de birazcık dişinizi gösterme zamanı sevgili oğlaklar. Hadi bakalım, Ekim ayı böyle bir ay, ay olacak. Zaten mucize çıktı, bakar mısınız? Aldık kabul ettik deyin. Ben bir mucizeyim. Yaşamımın her anında mucizeleri görüyorum. Bereketli evrenin sonsuz kudreti bana geliyor deyin. En üstte mucize kalmış. Bir tane daha size çekiyorum. Bir tane daha çekeyim. Evet. Bunu iyi ki çekmişim aslında. Üzerimde her ne kadar nazar büyü tılsım var ise evrene gönderiyorum. Gelmemek üzere gönderiyorum. Auram bir bebeğin saflığına kavuşuyor der misiniz? Yani bu oğlak ve yaylarda nedir bu kötü enerjileri çekme? Sanki böyle zamk gibi yani. Hani yapmayacak olan yapar, ne bileyim yani e, nazar değdirir. Hani bakın büyücü kartı çıktı. Ben susuyorum, kart konuştu. Lütfen bunu da yine mucize kartını okudum. Çünkü üstte kalmış ve okumadan size geçemezdim. Büyücü kartına da dikkat edin. Hadi bakalım. Şimdi geldik Kova burcuna. Sevgili Kova burçları, <coughs> pardon. Sevgili Kova burcu, hayata küs bir vaziyetin var. Birazcık canın sıkkın ama kurtarma operasyonu yapacak kadar değil. Her şeyin var gözüküyor. İşte bakar mısınız? Her şeyin var ama sen yine de kızgınsın, küskünsün bir hayata, böyle bir bakış açın bir değişik. Ve Azize, burada Azize tamamen şeyi gösteriyor. Ee, Azize kartımız anneye, inançlarımızı, e, ayın döngüleri, yani ay kartı bir nevi, e, bir tarafı karanlık bir kişiyi e, ve efendim birazcık daha e, inançlarımızda bir eksiklik varsa ritüeller e, yapmamızı, dualar, zikirler, toplu zikirler mesela arkadaşlarınızdan da destek alaraktan bir şeyler yapmanızı öneriyor. Ondan sonra burada da devletle ilgili yardımlar, devletle ilgili e, ve taşınma, atanma, tayin, hani böyle bir yerlere gitmeyi, gelmeyi veya devleti gösteriyor. E, tabii ki <clears throat> zaman içinde siz de aşınmışsınız, birazcık böyle üzülmüşsünüz falan ama hani bu yenilik zamanı var gösteriyor. Biraz da romantik e, bir insansınız. Kafanız çok karışık. Nedir bu? Oo, aldanma, aldatılmalar. Bakın insanlar zaten Azize, sizin bakış açınızda, ilişkinizde farklı bir kişi, demin söylemedim ama ilişkiye çomak sokan biri, farklı bir kişinin de olduğunu anlatan bir karttır.
Ve burada aldanma, aldatılma, bak içindeki bir kuşku var, bu gerçeğin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Sevgide kal diyor. Ne sen aldat ne karşındakinin seni aldatmasına müsaade et. Olumlama, her geçen gün gerçek sevginin farkına varıyor. Aldanışlarımın birer tecrübe olduğunun bilincine vararak yol alıyorum. Yani insanların her dediğine inanma. Ah sevgili kova burçları, her dediğine inanmayın. Ee, yalan yanlış, doğru, hatalı, bunlar böyle e, ağzı olan konuşuyor. Size bunu söyleyeyim. Ama sizlerin e, elde edeceği bu Ekim ayından çıkarım yapabileceğiniz bilge kişi olmak bence. Birazcık astroloji, birazcık böyle mistik, hayattaki e, pozitif enerjileri çekmenizi gösteriyor. Azize zaten bunu anlatır. Evet, zor açtım, sizin de tutmuş. Evet, bakın dökülüyor bütün, bütün hepsi döküldü gitti. Evet, ince uzun bir insan var. Dışarıdan belki de sizi beğeniyor. İncecik upuzun, yani size doğru e, böyle bir eğilim, meyil vermiş. Size yardımı olabilir. Önünde adamın kocaman bir balık var. Bu siz, siz de kova burcuysanız erkek olarak o diyeyim bir kısmet geliyor. Ya da size kısmetli bir erkek geliyor yani. Böyle bu, bakın bu kardeş olur, ana bacı olur. Yani bir insan geliyor yani. Önünde kocaman bir balık kısmet çıkmış. Ejderha ağzından ateşler saçıyor. Biri size gerçekten çok kızmış ya da siz de olabilirsiniz bu. Ağzınızdan böyle kelamlar dökülebilir. Aman sakin. Müzikli yerler var. Geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, tozuyorsunuz. Ee, Giresun'un G böyle çıkmış. G ya da yumuşak G. Bakın bu da olabilir. Adında soyadında olabilir. Ondan sonra bir çatı çıkmış ki e, hanenizde mutlu, huzurlu, e, güzellikler var. E, böyle iki taraftan büyük bir şekilde kollarını açmış bir kartal. Aslında korunuyorsunuz, onu söyleyeyim kova burçları. Sizde de bir Satürn var. Yani böyle memnuniyetsizsiniz evet ama yani hayatta küçük küçük mutluluklar da gelecek. Ekim ayında böyle yine yüzünüz e, mutlu mutlu olacak. Küçük küçük mutluluklar var. Arabayla ilgili olaylar var. Yani araba, böyle ehliyet sınavı, araba, yani veya çalışmalar, alım satım servise gidebilir arabanız. Hani böyle şeyler var. Ve efendim ne kadar güzel bir dilek tutun bakalım. Evet.
Burada bir on bir rakamı görüyorum. Bu tarafta da bir beş gördüm. Yani bunlara yine dikkat ediniz. Hadi bakalım. Patır patır döküldü zaten sizin şey dertleriniz. Yani attınız. Çok kafaya takmıyorsunuz. Dileğiniz böyle kendiliğinden oluştu. Yengeç burcu olabilir, böyle kıskaçlı ya da akrep burcu böyle insanlar olabilir. E, hayatınıza girebilir, tanışabilirsiniz. Ve hmm, hep kalabalıklar içindesiniz. Gerçekten böyle bir toplum, kalabalıklar, sinema mı? Yani böyle bir, bir yerlere gidebilirsiniz ama e, gerçekten etrafınızda böyle bir yalan dolan silsilesi e, A harfi çıkmış burada olabilir bakın. Dikkat edin. Bir insan var ki boynuzları falan çıkmış. Yani böyle size yalanlar söyleyen bir insan olabilir hayatınızda. Siz kendi yolunuza devam ediyorsunuz ama onları arkada bırakıyorsunuz. Arkada bırakıyorsunuz. Yani bunlara daha fazla tahammül etmeyeceksiniz. Merdiven çıkmış güzel, kariyerde ilerleme. Aa, çok güzel bakışlı bir göz var, inanılmaz. Yani göz böyle öyle bir güzel çıkmış ki sevgiyle bakan bir göz. Size de yeni bir aşkın müjdesini vereyim. Hep böyle kötü bakan göz derdik. Ay bu çok böyle sevgiyle bakışlı bir göz. İrkildim hatta. Haydi bakalım sevgili Balık burcumuz, size bir şey göstereyim. Bakar mısınız şurada nasıl kapalı bir yerde. Çıkışı da var gerçi. Bir insan düşünüyor. Bir de göze de benzettim gözler. Hadi bakalım şimdi hemen bakıyoruz sevgili balık burcumuz. Sevgili balık burcu, güzel haberler var. Denge, sağlık, uyum. Bak buna çok dikkat edin. Denge, sağlık, uyum. Ab hayat suyundan içerekten, mutlulukla, hani böyle sağlığınıza kavuşacaksınız. Yani bu sizdeki olan kontrolsüz enerjilerin yani bir anlamda yok olacağına, gideceğine de delalet. Evet, özgürlük, zihnen bedenen kendini özgür hissetmiyormuşsun. Kendini bir özgür hisset önce. Dörtlü değnek çıkıyor. Burada dörtlü değnek zaten <clears throat> hayatınızdaki güzellikleri gösteriyor. Bir çatı altında mutluluk, nişan, söz, düğün. Ne kadar güzel. Yani burada hele bir de bu aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Hepsini aldık kabul ettik der misiniz? Harikulade. Ve burada bir at muradınızın olabileceği, yine söz, nişan, düğün. Bakın kendiniz olması, çevrenizdeki birilerinin olur, e, arkadaşınızın olur, evladınızın bir sevinci. Yani zafer, zafer kartı. Şimdi özgürlüğü, neden kendini özgür hissedemiyorsun?
Zihnen özgür olmalısın. Kimseye bağımlı değilsin. Cesaretin eksikmiş. Cesaret istiyorsun. Cesaretli ol artık. Ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımın sonsuz derecede gelişmesinden memnunum. Öteki varlıkların özgürlüğüne saygılıyım. Evet, başka varlıkların da özgürlükleri varmış ve onlara da saygılı olmalıymışsın. Sevgili balık burçları, hani böyle kimseye de çok fazla karışıp çok fazla yönetim altına sokmaya çalışmayın. Sen nasıl özgürsen diyor, başkalarının da özgürlüğü vardır efendim diyor. Sizinkini de pat diye zor açtım. Evet, balıklar balıklar dolmuş sizin de. Çok böyle yıldızlaşmak istiyorsunuz, ön planda olmak istiyorsunuz, mesleğinizde olabilir bu. Zaten böyle bir ay çıkmış, bir yıldız çıkmış Türkiye'nin <laughs> bayrağımızdaki gibi. Bir de e, bu anne baba da demek olabilir. E, yurt dışı işleri sizde de var. Bayraklar, bir de şey e, Yunus balığı fakat böyle kuyruk atmış. Sadece kuyruğu belirli. Daha bir kısmet yola çıkmış. Yavaş yavaş size doğru gelmekte. Ee, burada bir ev görüyorum, böyle katlı katlı apartman gibi, yani işe girmenizi gösterebilir, böyle bir plaza gibi, yani veya oturduğunuz yer öyle olabilir. Önü çok açıklık ya da taşınmak istediğiniz, hayalinizdeki böyle bir yer var ise. Ya bugün hep böyle bir O, O ya da Ö harfi çıktı. Y harfi çıkıyor. Bir de Rize'nin R'si çıkmış. Evet, yakın zamanda, Y yakın zaman diyelim, dilekleriniz oluşsun diyelim. Gözyaşlarınız var ya, böyle akıp duruyor. Sizi üzen birkaç tane çok kişi var. Hayatınızdan ivedi çıkarmanız lazım yani. Bir de böyle dedikodu bir şey yapıyorlar. Vıdı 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 vıdı. Ya bak ses bile duyuyorum ben buradan. Hadi bakalım. sekiz rakamı zaten sonsuzluğu işaret ediyor ama siz yıldız gibisiniz ya. Bu yıldızı görmem yeterli. Güzel, rahat açılar, rahat akışlar. Bakın dileğiniz de olacak. Ee, zirvede U harfi görüyorum. Bir de böyle bakın zirveye otur oynuyorsunuz siz. Bu yine mesleğinizde olabilir. Yani zirvede olmak, yani azıyla yetinmemek sanki. Hani aşkın da, paranın da, hani böyle istemelisiniz daha doğrusu. Hak ediyorsunuz. A bakın balıklar şanslıdır ya. Şansı biraz zorlayın. Ben şanssızım demeyin. Ajitasyon ıı, yaparak biraz böyle duygusal olabilirsiniz. Tıpkı sanki Neptün çıkmış. Çatallı Neptün'ün böyle zirvede tutuyorsunuz sanki üçlü hani çatal.
Ee, ve böyle size su kenarı iyi gelecek sanki, böyle bir dalgalı deniz gibi var. Daha sakinleşeceksiniz ya. Ekim, Kasım, yedi rakamı çıkmış burada da. Biraz sakinliğe doğru yol alıyorsunuz. Artık hayatınızdaki bu o hengame kargaşa sanki biraz böyle geride kalacak. Ekim'in bitmesiyle beraber. Haydi bakalım. Evet. Çok güzel. Kuşlar, C harfi ya da Ç. Siz dışarı bakıyorsunuz, hanenin dışına böyle uzaklara. Yani dışarı gitme gibi, bir yerlere gitme gibi. Tatil olabilir, yurt dışı olabilir. Yani insanlar gerçekten bu yurt dışına çok önem vermeye başladılar gibi görüyorum. Ve e, sanki gidiş istiyorsunuz böyle. Yakın zamanda bu da olacak. E, M harfini de bak buradan şimdi gördüm. M harfi, hani ne bileyim böyle yurt dışına yaşama, gitme ya da bir bağlantı yaratma, böyle olmadık zamanda böyle bir şey de kafanıza girebilir bu Ekim sonuna doğru, bunlar olabilir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Güzel bir Ekim geçirmenizi istiyorum. Mutlulukla, sağlıkla. Hoşça